Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hogwarts'ta bir bulmaca göstereceğim size. Belki yapamayan edemeyen vardır. Bulmacayı tamamladıktan sonra bir sandık iniyor tepeden ve erişebiliyoruz. Şimdi şöyle burada bir satranç tahtamız var.
Revelio.
Öyle söyleyeyim. Ve şurada ben tamamladığım için yani şu an yapamayacağım ama en azından mantığını anlatacağım. Çünkü bunun gibi birkaç tane daha var galiba bulmaca. Şimdi öncelikle buradaki sandalyemizi, tahtımızı şekil değiştirme büyüsü ile bir ata çeviriyoruz. Veyahut artık hangisini oynarsak diğer bulmacalarda. Daha sonra da
Accio. Wingardium Leviosa.
Leviosa büyüsü ile karşı tarafın, yani karşı takımın, yani beyaz taşların şahını mat etmemiz gerekiyor. Ben de şu yan taraftaydım mat. Yani at L çizip yediği için şu kısma koyduğumuz zaman direkt mat ediyoruz ve otomatik olarak görev bulmaca tamamlanıyor ve sandık iniyor. Olay bu. Takıldığınız bir şey olursa, bir yer olursa elimden geldiği kadar bulmacalarda özellikle yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.